Surre alayı nedir? Geçen hafta anlatmıştık ama kısaca söyleyeyim. Kabe'ye gönderilen hediyelerdir. Efendim bunlar ta Memlükler döneminde var.
Eyyubilerde de var. Daha önce de.
Eyyubilerde yani.
Yani oradaki fakirlere.
Eyyubilerde yani. Efendim
Fakire de tüm halka gönderiliyor aslında.
halka aynı zamanda da Hazreti Peygamber'in türbesine de gönderiliyor bu hediyeler. Sonraki dönemlerde hem İstanbul'dan gidiyor Surre alayıyla. Birkaç ay önce bir Surre-i Hümayun sergisi olmuş Topkapı Sarayı'nda.
Kaç ay? Bir yılı geçti herhalde.
Oldu mu?
Oldu.
Fakat Osmanlı'nın yanı sıra Mısır Hıdivi de ayrı bir surre gönderiyor.
Yani bu
Evet.
erken dönemden itibaren, Emeviler döneminden itibaren, hatta Abbasiler döneminde daha yoğun olarak devlet başkanları hac kafilelerini bizzat düzenliyorlar. Ve bu arada özellikle siyaset merkezi olmasından çıkmasından sonra Hicaz bölgesinin oradaki halk bir anlamda hac mevsimlerinde ekonomik durumu da bu gelen surrelere veya bu gelen hediyelere bağımlı halde olduğu için bunlar ehemmiyet kazanıyor. Ve Memlük dönemiyle birlikte özellikle, hatta işte Osmanlı dönemiyle, Osmanlı en zor dönemlerinde bile, ekonomik bakımdan en zor dönemlerinde bile bu konuyu hiç aksatmadan gönderiyor. Çünkü çok sayıda surre defteri bugün bize ulaşmış durumda. Oradaki en ince ayrıntısına kadar her şey kaydedilmiştir.
Yüzlerce defter var.
Fatih bir seyircimiz soruyor. Haç'taki su yollarının yapımı için Memlük Sultan'a mektup yazmış mıdır? Var mı böyle bir şey?
Evet, var.
Var mı? Ben bilmiyorum.
Ya şimdi Fatih döneminde 1465'te galiba, yanlış hatırlamıyorsam tarihini, Memlük Sultanı Osmanlı hükümdarı arasında ilişkiler gerginleşiyor. Bunun sebebi şu. Şimdi o Anadolu'dan hacca giden Müslümanlar su yollarında düzgün olmadığı için Mekke Medine'ye giderken sıkıntı çekiyorlar. Padişah tabii orada şunu teklif ediyor. O su yollarını ben yaptırayım. Tabii bu Memlukların hükümranlık haklarına tecavüzdür. Bu yüzden iki devletin arası oldukça gerginleşmiştir ve Fatih'in son seferine çıkmasının sebeplerinden birisi de budur diye anlatılır. Fakat daha önceki bir hadisedir. Çünkü Mekke Medine'de haccın yaptırılması Memlük sultanlarının gözetiminde. Yani ama Fatih buna rağmen karışıyor işe.
Ölmeden önce oraya doğru gittiği söyleniyor.
Tabii son seferi öyle.
Ama
Yani büyük ihtimalle Mısır'a, Memlukların üzerine.
Memluklara karşı savaşı.
mesela Surre'de ilk defa Çelebi Mehmet zamanında, hani genel olarak Çelebi Mehmet zamanında gönderildiği söyleniyor.
Hmm.
Yani Osmanlı aslında Hicaz'a, yani Haremeyn'e hakim olmadan çok önce Surre'ye katkıda bulunarak, su yollarına çeşitli yardımda, destekte bulunarak aslında Memlük Sultanı Osmanlılara şu bakımdan karşı çıkıyor Fatih'e.
Hı hı. Hı.
Hani ben yapamıyorum da sen mi yapacaksın diye bu politik bir zafiyet gösterme endişesiyle bu ara açılmasının temel sebebi de bu yani.
Tabii öyle. Bir de şey var, birçok Mekke ve Medine'deki hizmetler için yapılmış vakıflar var. Haremeyn vakıfları var.
Evet.
Yani hatta Suudi Arabistan bir ara bu vakıfların gelirini istedi değil mi bizden? Öyle bir problem oldu.
Bir şey oldu öyle, evet.
Yani bu bir 10-15 sene önce rahmetli Turgut Özal zamanında hatırlıyorum ben. Ya kral geldi ya bizim başbakan veya cumhurbaşkanıydı gittiğinde şey oldu. Haremeyn vakıflarının gelirlerini verin gibi bir gündeme bir geldi konu. Yani bir 15 yıl önce falan bir şeyler oldu. Çünkü
Yalnız sonra o vakıf sahipleri, vakıf özelliği kalmamış gayrimenkuller varislere ödendi. Gayrimenkullerin bedelleri. Bu varislerden biri de Bülent Ecevit'tir biliyorsun. Vefatından 1-2 sene önce, 3-4 sene önce gayet iyi bir meblağ aldı. Çünkü büyük dedesi Medine valisiymiş. Ve bir başka gayrimenkul, Medine'de bir başka gayrimenkulün satışı olmamış. Henüz oranın parası gelmemişti. Ve Bülent Bey de onu Diyanet Vakfı'na bağışlamıştı. Diyanet'e bağışlamıştı, hatırlarsın. Ve başbakan da o sırada.
Ya onu hatırlamıyorum ben.
Hayır, başbakanlıktan ayrılmıştı. Tayyip Bey başbakandı.
Ama şeydir işte Anadolu'daki birçok yerin geliri Mekke Medine'ye bağlandığından aslında yani birçok köy, mezra, tarla vesaire oraya vakfetmişler. Çünkü Haremeyn'e yapılan vakfın şeyinin, sevabının çok olduğunu inanıyor insanlar. Yani böyle yüzlerce vakıf var. Oraya su götürülsün, çeşme yapılsın, işte fakir fukaraya para dağıtılsın vesaire diye.